Değerli izleyiciler, A K M Metalurji T V Sektörel Sohbetler yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz global ölçekte birçok sektöre uzun yıllardır ankraj ürünleri konusunda hizmet veren Sayın Seyhan Şanlı. Seyhan Hanım gerçekten örnek bir satış ve pazarlama profesyoneli, aynı zamanda kıymetli bir arkadaş. Programını bizler için tekrar düzenledi ve Hollanda'dan gelip bugün yayınımıza katıldı. Öncelikle bu özveri için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Seyhan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Söyleşimize başlamadan önce isterseniz sizi ilk kez tanıyacak izleyicilerimiz için biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle çok teşekkür ederim. Koşa koşa geldim. A K M benim için bu sektöre girdiğimden beri çok önemli. Birbirimize şimdiye kadar birçok konuda sektörel olarak olsun çok yardımcı olduk. Dolayısıyla davet eder etmez çok sevindim. Ee, davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İsmim Seyhan Şanlı. Yaklaşık iki bin bir senesinden beri yirmi dört yıldır yurt dışında yaşıyorum. İlk üniversite eğitimimi Türkiye'de, İzmir'de bitirdikten sonra Almanya'da işletme ve onun üzerine uluslararası pazarlama master'ı yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Ve akıbetinde yine Almanya'da tekrar satış, pazarlama üzerine çalıştım ve birçok ülkede Alman mallarını export olarak çok bir yerde sat, satışlarını gerçekleştirdim.
Hı hı.
Yaklaşık da on yıldır da Hollanda'dayım. Yine bu sektöre girdim. Bu sektörde çalışıyorum.
Evet. Metalurji ve refrakter e, sektörüne nasıl adım attınız? Sizi bu sektöre yönlendiren motivasyon neydi?
Açıkçası bilmediğim bir sektöre birdenbire girdim.
Hı hı.
Refrakter nedir, ankraj nedir, ne tür üretim süreçleri var, bunların hiçbirine muvakıf değildim. Ama tek bildiğim şey iyi bir satışçı girdiği her sektörde kesinlikle yine satacağını düşündüğüm için de aslında iyi bir cesaret göstererek bu sektöre girdim.
Hı hı.
Siz de biliyorsunuz ki bu sektör biraz erkek egemenliği olan bir sektör, kadınların çok az olduğu bir sektör. Aslında bunun dezavantajını avantaja çevirerek bu sektörde yaklaşık on iki yıldır hizmet etmekteyim. Hollanda'ya yerleşince bir Hollanda firmasında çalışıyordum ve bu sektörde, ağır sanayide ankraj ürünleri satıyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla kendime güvendim, girdim ve o günden beri çok severek ve koşarak çalışıyorum. Gerçekten refrakter sektörü, özellikle ağır sanayi, fabrikalar, saha ziyaretleri. Çünkü ben gerçekten saha ve satışçıyım. Yani gidip böyle birebir görmek, birebir dokunmak, o anlamda çok sevdim ve bu sektöre giren zaten bırakamıyormuş. Bunu çoğu çimento fabrikalarında çalışan arkadaşlar söylüyordu, demircilik olsun.
Hı.
Hakikaten de çok zevk alarak çalışıyorum.
Evet. Aslında burada ilk başta belki şunu konuşmak gerekiyor. İyi bir satış profesyoneli ne gibi kişisel özelliklere sahip olmalıdır? Biraz bundan bahsedelim mi? Aslında e, insanlar çok bunun farkına varması da satış konusu firmaları bir adım öteye götürebilecek en önemli unsurlardan bir tanesi.
Bir kere şu konuda kesinlikle herkes satışçı olamaz ve olmamalı da.
Hı hı.
Satış gerçekten içerisinde çok dinamik, dinamikleri güçlü karakterleri besleyen bir özelliği var. Kesinlikle satışçıların burnu iyi koku almalı diyorum. Çünkü nereden ne geleceğini, nasıl olması gerektiğini, dışa dönüklük, işte avcı olması, İletişimi çok güçlü olması, eğer iyi bir iletişim satışta çok önemlidir.
Hı hı.
Empati kurma yeteneği çok önemlidir. Bu tür özellikleri olan herkes tabii ki olabilir ve hakikaten proaktif çalışmak satışçılarda çok önemlidir. Saha ziyaretleri, birebir müşteriyle temasta bulunmak. Eğer siz kişilik karakter olarak dışa dönükseniz bu işi çok güzel kesinlikle yerine getirirsiniz. Ama normalde içe dönük, karakteri buna uygun olmayanlar da gerçekten satışta olmamalı.
Hı hı.
Ben şahsen üniversite ve uluslararası pazarlama master'ından sonra kendime sorduğumda ben evet ben gerçekten hani dışarıda, dışarı gitmeliyim, dışarısı sahaya gitmeliyim, müşteri ziyaretleri yapmalıyım. Onun dışında iletişimi çok seviyorum. Ben network'üm gerçekten yani hala lise arkadaşlarımla otuz otuz beş yıldır görüşüyorum. Benim network'üm çok güçlüdür ve gerçekten bir kere sahip olduğum network'ü artık hani ebedi, o anlamda sosyal anlamda çok güçlü olmak gerekiyor. Dolayısıyla ben de bu özellikleri taşıdığımı düşünüyorum. Ve empati gücümün yüksek olması. Tabii ki en önemli de satışta eğer uluslararası çalışıyorsanız çok dilli olmanız çok önemli.
Hı hı.
Uluslararası çalışıyorsanız tekrar uluslararası international cultural competence dediğimiz başka ırkları, başka insanları çok iyi tanımak gerekiyor. O yüzden e, satışçı ararken siz de satıştasınız. Eminim bunlara çok dikkat ediyorsunuzdur.
Mutlaka.
Çok çok önemli çünkü doğru kişiyi bulmak. Doğru kişi bazen üç kişinin yaptığını bir kişi, doğru kişi yapabiliyor. Ve ben o yüzden de gerçekten satışçı ruhu var bende. O ruh olduğu için de bu sektörde uzun zamandır güzel bir etki bıraktığımı düşünüyorum.
Çok güzel özetlediniz. Çok teşekkür ediyorum. Bir merak ettiğim diğer bir unsur ise uzun yıllardır global ölçekte ankraj ürünleriyle ilgili çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
Basitçe ankraj ürünleri hakkında izleyicilerimizi bilgilendirebilir misiniz? Ankraj ürün seçim kriterleri nelerdir?
Şimdi ankraj bir kere çok iyi, e, müşteriyi çok iyi okumak gerekiyor. Yani müşterinin gerçekten istediği nedir? Şimdi dinleyiciler de farkındadır. Ankerler aslında bu ağır sanayide, işte fırınlarda, yüksek sıcaklık gerektiren yerlerde kullanılan ürünler çoğunlukla ve çimento fabrikaları her yıl bir kere revizyon yaptıklarında bunu kullanıyorlar.
Hı hı.
İşte demir çelik sürekli bakımlarda sürekli kullanıyor. Revizyonlarını yapan işte rafinelerde sürekli kullanıyor. Dolayısıyla aslına bakarsanız hangi sektöre hangi ankeri veriyorsunuz? Öncelikle bulunduğunuz sektörü iyi okumanız gerekiyor. O sektörde ürününüz nerede kullanılıyor ve kullanıcının taleplerini çok iyi açıkçası irdelemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ve ben öncelikle yani Step by step diyeyim, o şekilde başladım. Çünkü çimento fabrikaları benim en çok sevdiğim, çimentocu arkadaşlarla çalışmayı çok seviyorum. Ve ben oradan başladım ve çoğunlukla anker seçimlerinde onlara çok yardım ettim.
Hı hı.
Ve aslında ilk başladığımda gördüğüm anker kesinlikle bu sektörde çok fazla önem verilmiyordu. Aslında çok üzücü bir şey çünkü fonksiyonu çok çok önemli ankerin.
Hı hı.
Çünkü doğru anker seçimiyle aslında çok e, pahalıya aldığınız ürünleri çok daha güzel, hani en azından bir faydası oluyor.
Hı hı.
Çünkü eğer yanlış bir anker aldıysanız açıkçası çok e, cüz, yani yüksek ve kaliteli ürünler yanında refrakter gibi, siz de refraktercisiniz.
Hı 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 hı. Evet.
Eğer doğru bir anker olmazsa sonuçta kullanım açısından sizin ürününüzü de öldürüyor. İyi bir takım olması gerekiyor.
Hı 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 hı.
Bu sektörde fazla önemsenmediğini gördüm ilk etapta. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Yani anker bu kadar, çünkü şey gibi düşünelim. Mesela bir Mercedes arabayı niye alıyorsunuz? Çünkü kalitesinden eminsiniz. Çok iyi ve güvenli, çok kaliteli.
Hı hı.
Ama bir taraftan ya çok pahalı, ben tekerlerini biraz daha basit alayım. Daha ucuz bir tekere kaçıyorsunuz. Çünkü nasıl olsa teker tekerdir gibi düşünen bir yapı olabiliyor. Ve öyle bir pahalı bir güvenli diyorsunuz birçok özellik olan bir yerde en azından daha burada ucuza kaçayım diye teker aldığınızda aslında sizi götürmüyor yani o teker bir müddet sonra.
Hı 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 hı.
Ben ankeri de böyle görüyorum. Eğer iyi bir refrakter alıyorsanız, işte A K M'nin refrakterleri gibi, ankeri lütfen e, hiçbir zaman ikinci plana atmamak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü ölçeği çok az. Şimdi refrakter ile şey düşündüğümüz sayısal ölçek düşünüldüğü zaman anker çok küçük bir miktar kalıyor. O yüzden çok önemsenmiyor. Hatta paket şekilde ne verirsen alırım tarzında.
Hı hı.
Biz, biz bir kere Refiz olarak e, sektörde bunu aşmaya çalışıyoruz. Anker diğer ürünler kadar çok önemli. Bizim ankerlerimiz sayesinde sizin refrakterler çok daha iyi ve çok daha dayanıklı durumda.
Hı hı.
Eğer siz fırının kapasitesini, işte lifetime dediğimiz işte ürünün lifetime'ını daha uzun süreli kullanmasına neden oluyorsunuz.
Hı hı.
Refiz bunun için işte ben sonuçta global ölçekli uluslararası bir firmadan geliyorum. Bu yaklaşık dokuz yıllık oradaki background'ımı burada kullanaraktan üretim sistemimiz tamamıyla yurt dışına odaklı. Yine robot, Robomoc dediğimiz makinalarda, C N C makinalarında özel büküme üretimi yaparaktan da ankerlere zarar vermeden çok, çünkü ankerler de çok hassas. Eğer siz pres makinesinde, normalde uluslararası traditional bir sistem diyoruz, pres makinelerinde ankerler pres ediliyor ve o pres edildiğinde ankere dokunulduğu için ve basıldığı için kullanımı kesinlikle daha az oluyor.
Hı hı.
Mesela bir anker eğer bir iki yıl dayanacaksa oradakiler sekiz dokuz ayda. Çünkü oraya pres yapıldığı zaman korozyona neden oluyor ve çok çabuk daha deform oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bir dahaki duruşta fırınlarda hemen onu tekrar çıkarıyorsunuz, yenisini takıyorsunuz. Dolayısıyla İyi bir ankraj nasıl olmalı derseniz bir kere biz bütün ham maddemizi yurt dışından alıyoruz. Çünkü şu anda Holcim, Heidelberg gibi, Cemex gibi çimento fabrikası olarak söylüyorum ama tabii biz bütün sektörlere hitap ediyoruz ama örnek olarak bu sektörler tamamıyla ham maddeyi Avrupa'dan istiyorlar. Biz Türkiye'de kesinlikle Hint ve Çin malı kullanmıyoruz. Bütün ham maddemizi yurt dışından alıyoruz. Bunu kesinlikle garantiliyoruz. Hatta müşterilerimize malzeme sertifikalarına kadar bütün bilgileri verebiliyoruz. Onun dışında bütün ürünlerimizi, eğer tel ürünler için konuşuyorum, tel ürünlerimizi işte tel ankrajlarını dolayısıyla şeyde bükme makinesinde üretiyoruz. Hiç dokunmadan soft bir şekilde bükülen bir sistemle yapıyoruz ve dolayısıyla ürünün dayanıklılığını artırıyor. Onun dışında iyi bir ankraj nasıl olmalı? Bir kere uygulayacağınız yerin çok önemli. Sıcaklık ne derece? Bu sıcaklık ne derece? Mesela bin ise binin üzerinde üç yüz dört kullanamazsınız mesela. Dolayısıyla yüksek sıcaklıkta hangi sıcaklıkta hangi tel verilmeli? Bazen müşterilerden mesela sıcaklığını biz biliyoruz. O mesela kalsinatörde kullanılacak. Ama yine de yurt dışında için söylüyorum. Yani malzemeyi yanlış yazıyor. Biz her zaman gelen hemen geleni teklif etmiyoruz. Geleni değerlendiriyoruz. Bu doğru bir tercih mi? Kesinlikle. Sonra anker şekilleri var. Farklı şekiller farklı fonksiyonları doğuruyor refrakterin içerisinde. Dolayısıyla bu aplikasyonu yaparken uygulama anında aynı zamanda ne kullanıyor o çok önemli. Çünkü bir birbirine eşdeğer refrakterin içerisine uygulama yapılıp gömülen bir şey anker. O yüzden çok önemli ve birbirine uyum sağlaması da o anlamda önemli. Biz bu tür şeylere çok önem veriyoruz. Aynı zamanda yaptığımız, ürettiğimiz ürünlere P M I testi yapıyoruz. Bunu Türkiye'de belki çok çoğu yerde yapmıyorlardır. Eğer bizim ham maddemiz direkt depomuza gelir gelmez P M I testleri yapılıyor. Bu gerçekten hani on milimetre mi, üç yüz dört kalite mi, bunlar çok önemli. Çünkü yanlış kalite bütün fabrikanın üretimini durdurur. Yani bir ankrajdaki yanlış seçim ve bir çimento fabrikasının bir gün durması, yani bir gün zaten soğumasını bekliyorsunuz, dur bak et falan dört beş gün kaybetmesi sektörde büyük bir açıkçası sorun. Bu sadece çimento için değil, demir çelik için, alüminyum için, çöp yakma fırınları diyoruz, incineration industry. Bunun dışında açıkçası rafineler diyoruz, termik santraller diyoruz. Yani açık sektör o kadar geniş ki, yelpaze o kadar geniş ki her yer, yani herkes müşteriniz olabilir.
Evet.
Ben o yüzden bu sektörü çok seviyorum. Dolayısıyla ben biraz ankerer olayını çok sofistike hale getirdim. Teknik, bunu peki nasıl karşıya aktarıyorum? Ziyaretlerin dışında, yani uzakta da olsam ben Hollanda'daki evimden Tanzanya'ya bağlanıyorum, Dubai'ye bağlanıyorum ve ben Teams meeting yaparaktan ya da Google videolarda açıkçası teknik sunumlar yapıyorum ve çok uzun süre sektörde var olan birçok firma bile bana söyledi, bugün sizden çok şey öğrendim.
Hı hı.
Gittiğimiz konferanslarda, teknik seminerlerde, müşteri ziyaretlerimde, gerek evden gerekten ziyaret ederekten de farkımızı gösteriyorum ve feedbackler de çok iyi geliyor, iyi gidiyoruz.
Hı hı, hı hı.
O yüzden Anker gerçekten tekrar bu konuda hani siz de Anker'in ne kadar önemli olduğunu her zaman projelerinizde doğru seçim ve çok profesyonelce hep teklifler gönderdiniz.
Hı hı.
O anlamda gerçekten A K M'yi de kutluyorum. Çünkü her anker alınmaz. Yani her yerden de anker alınmaz. O, o anlamda da yani çok iyi çalışıyoruz sizinle. <laughs>
Evet, yani biz de zaten anker seçimlerine çok dikkat ediyoruz. Bildiğiniz gibi A K M şirket kurumundan beri ben ise on yedi on sekiz yıldır ankraj ürünleriyle ilgili zaten çalışmalar yapıyorum. Satışını gerçekleştiriyoruz. Proses sıcaklık değerlerine istinaden alışkanlıklarımız üç yüz dört, üç yüz on, Inconel gibi paslanmaz çelik kalitelerini açıkçası tercih ediyoruz. Bu ürün kaliteleri bizim için zorunlu mu? Bazı farklı seçeneklerimiz mevcut mu?
Yani açıkçası bu kesinlikle zorunlu. Çünkü yüksek sıcaklık, hani uygulanacak bölgeyi biliyoruz. Uygulanacak bölgenin sıcaklığı bin iki yüz derece. O bin iki yüz derece olan bir yere kesinlikle farklı, yani daha düşük sıcaklığa uygun bir ankraj kullanamayız. Yani bu anlamda kesinlikle çok önemli bir şeydir.
Hı hı.
Bunu teklif aşamasında da satışçıların da kesinlikle bilmesi gerekiyor. Zaten müşterimiz bunu bildiği için de kaliteyi ona göre söyleyebiliyor. Bu kaliteden şaşma kesinlikle olmaz. Birebir hani A, A eşittir A gibi, yani gerçekten neyse onu vermek gerekiyor yüksek.
Hı hı.
Bu anlamda da işte mühendis arkadaşlar zaten bilgisi var. Ama tabii ki alternatif ürünleri var. Açıkçası sektör alternatif ürünler doğuruyor. Özellikle iki yüz elli üç M A ürünü çimento fabrikalarında şu son on yılda çok büyük bir ivme kazandı.
Hı hı.
iki yüz elli üç M A aslında üç yüz on gibi, üç yüz on ve üç yüz dokuza eş değerde bir ürün ama sadece elli derece sıcaklığı daha yüksek ama getirdiği avantajlar çok fazla. İçi, içeriği, kimyasal içeriği biraz daha açıkçası değişik.
Hı hı.
Ondan dolayı korozyona karşı olsun, Sigma Fest dediğimiz ankerin problemleri gibi, yani ankerde görülen bütün problemleri aslında bertaraf eden bir ürün.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ben Avrupa'da özellikle birçok müşterilerim iki yüz elli üç M A'ya çok yöneldi ve bunun feedbackleri de sektörden çok geldi ve gerçekten de evet benim artık hani Sigma Fest problemim vardı ankerde ama bunu yendi diye tepkiler alıyorum. Dolayısıyla evet alternatif var ama alternatifi de aslında aynı derece, yani derece olarak değil, tam tersi biraz da artıları var.
Hı hı.
Tabii bunu ham maddecilerimizin çoğunlukla bize getirmesi gereken bir şey. Yani biz bunu anker üreten bir firma için onlara bağlıyız. Onlar ne verirse onlar, ama yeni verilen ürünlere sektörde denemelerden sonra, bir iki denemelerden sonra biz de yer veriyoruz ve biz de öneriyoruz.
Evet.
Feedbackler iyi geldiği zaman. Dolayısıyla şimdi bu, tabii yeni gelen iki yüz elli üç M A patentli bir ürün. Öyle herkes satmıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz daha bağımlılık yaratan bir ürün.
Biz de bu ürünleri o zaman projelerimizde artık yavaş yavaş kullanmaya, tercih etmeye gayret edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum inşallah.
Değerlendireceğiz. Bir sonraki sorum ise şu olacak açıkçası. Uzun yıllardır yurt dışında yaşıyorsunuz. Öğrenci arkadaşlarıma veya meslektaşlarımıza yurt dışında çalışmaların avantajları, fırsatları ve zorlukları hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi bir kere kendi bulunduğunuz comfort zone diyorum artık. Kendi ülkende her zaman comfort zone'dasın.
Evet.
Dolayısıyla daha rahatsın, iletişim daha rahat, anlayış daha rahat. Nasıl davrandığında, nasıl konuştuğunda karşı taraf zaten anlıyor. Aynı kültürden geliyorsun.
Hı hı.
Şimdi yurt dışı bambaşka bir olay gerçekten.
Evet.
Hani iyi okumak gerekiyor. Ama şu anda tabii ki yeni genç nesil bizim dönemlerdeki gibi değil, çok daha bir şeyleri çok daha hızlı kapabiliyorlar.
Hı hı.
Yurt dışındaki arkadaşlarım tabii ki çok dil olmak çok önemli. Gideceğiniz ülkenin diline çok iyi muakif olmanız gerekiyor. Çok iyi bilmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ben Hollanda kasabasında oturuyorum. Komşularım da çok güzel. Hepsi Hollandalı. Herkes ilk geldiğimde, belki Türkiye'de olmaz, kapını çalıp hoş geldin, yeni mi taşındınız demez ama benim orada bütün Hollandalılar evime kapımı çalıp hoş geldin dedi. Yani çok mutluyum. Türkiye'ye de çok yakın. Açıkçası kültürü de bana çok yakın. Bu çok önemli. Bir de son bir şey daha söyleyeyim. Gelip de çalışmak isteyenler için.
Tabii ki.
Eğer gerçekten hani bu yola gönül verip ben yurt dışına diyecekseniz bir kere uyum sağlayabilmek gücünüz var mı?
Hı hı.
Empati kurma gücünüz var mı? Bunlara dikkat etsinler. Bir de gittiklerinde hani emek bekliyor onları.
Hı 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 hı.
Ona dikkat etsinler. Ve Hollanda'yı, evet, Hollanda'yı çok öneririm bu anlamda ve çok da iyi bir mühendisler açığı çok fazla.
Çok gayret göstermek gerekiyor.
Özellikle mühendis arkadaşlar, demir çelik fabrikaları orada da çok fazla, çöp yakma fırınları.
Hı hı. Tersaneler falan da herhalde orada bayağı aktif.
Evet evet, termik yani, yani çok fazla. Bir de o bölge şöyle düşünelim. Tabii ki bizim Türkiye çok geniş coğrafyası ama mesela bulunduğum yer Benelux bölgesi. Yani Belçika, Lüksemburg, Almanya o kesitte. Dolayısıyla hani bir gittiğiniz zaman aslında o bütün Benelux bölgesine hitap ediyorsunuz.
Hı, hitap ediyorsun.
Dolayısıyla bu sizde çok fazla bir artıları oluyor, avantajları oluyor.
Hı hı.
Herkesi kucaklayan bir ülke Hollanda'ya kesinlikle gelin. Ben çok severek, iyi ki Almanya'dan oraya taşındım, orada çalışıyorum. Ve şu anda Hollanda'da yaşayarak Türkiye'de ürettiğimiz ürünleri bütün coğrafyaya satıyorum. Yani dolayısıyla Türk ürünleri satarak, sattığımız için de, yani şu anda bir Türk şirketinde çalıştığım için de çok mutluyum.
Hı hı. Tebrik ediyoruz. E, gerçekten son dönemde ben de Refiz'in çalışmalarını yakından zaten takip ediyorum. Yurt dışında yapmış olduğu bu güzel çalışmalar bizleri de mutlu ediyor. Son olarak şunu sormak istiyorum aslında size. Metalurji gibi bir miktar erkek yoğun bir sektörde başarılı ve güçlü bir kadın olarak genç meslektaşlarınıza neler tavsiye edersiniz?
Ben çok tesadüf girdim bu sektöre. Tesadüf girdim ama çıkmayı hiç düşünmüyorum. Gerçekten sektörü çok seviyorum. Bütün sektördeki, ağır sanayideki bütün arkadaşlarla çalışmayı çok seviyorum. Dolayısıyla onlara kesinlikle, yani bu sektör işte erkek egemenliği gibi düşünmeyin. Avantajlarını çok gördüm. Yani bu erkek sektör, yani egemenlik sektörünün de bayanlara çok ihtiyacı var.
Hı hı hı.
Nasıl var? Sonuçta hiç bayanların çözüm odaklı yaklaşımından dolayı bu sektörün gerçekten bayanlara çok ihtiyacı var. Çünkü daha pratiğiz, Daha çözüm odaklıyız ve bayanları kucaklayan bir sektör bu arada.
Hı hı. Hı hı.
Yani kimse şey gibi düşünmesin, ha ben işte demir çelikte çalışmam, çimentoda çalışmam falan değil. Tam tersi, bu sektör gerçekten bayanları kucaklıyor. Hiç yılmadan bu sektörde çalışsınlar ve bir kere giren zaten çıkmayacağına eminim.
Zaten son yıllarda benim de gözlemim bu. Gittiğimiz, ziyaret ettiğimiz müşterilerimizde bayan nüfusu her geçen gün daha fazla artıyor. Bunlar da açıkçası bizi memnun ediyor. Seyhan Hanım, bugünkü programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Ee, son olarak eklemek istediğiniz, eksik kaldığını düşündüğünüz farklı bir konu var mı?
Aslında hepsine değindik. Çok güzel bir söyleşi oldu. Davet edildiğim için de çok teşekkür ederim. Tek söylemek istediğim şey, bu sektörde güven çok önemli.
Hı hı.
Güven kurmak, güvenli ilişkiler kurmak. Dolayısıyla A K M, kaç yıldır tanıdığım A K M, yani gerçekten sektör güvenli firmalar istiyorsa, hani o anlamda A K M gibi, Refiz gibi firmalarda kesinlikle bir yerlerde her zaman karşılaşıp çalışacağımızı düşünüyorum. O yüzden çok teşekkür ediyorum.
Seyhan Hanım'a yayınımıza katıldığı için tekrar teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, ileriki programlarımızda farklı konu ve konuklarımız ile sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Yayınlarımıza yönelik yorum ve önerileriniz bizler için oldukça değerli. A K M Metalurji T V kanalında görmek istediğiniz konu, konuk ve içerikleri bizlerle paylaşmanızı özellikle rica ediyoruz. İzlediğiniz ve kanalımızı takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.